Bir tartışılan konu daha var. Öyle derin bir konu. Malum İstanbul Sözleşmesi. Yani AK Parti tabanında da geniş tartışma konusu oluyor. Bir kesim oldukça sert bir biçimde karşı çıkıyor. Sanki e, Cumhurbaşkanlığı ve parti yönetimi de o konudaki eleştirileri yani duymazdan geliyor gibi bir izlenim söz konusu. E, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun da buna ilave e, olarak yani aileyi e, sarsan bir sürecin işlediği, aslında ta Fatma Şahin Hanım'dan itibaren böyle bir sürecin geldiği tarzında bir kanaat var. Tabii siz kadın konusunda ne kadar duyarlı olduğunu e, bu konuşmanın başında ifade ettiniz. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin kadına şiddet boyutu, aile içi şiddet boyutu, bu konudaki hassasiyetleri var. Ama cinsel yönelimler, toplumsal cinsiyet vesaire gibi kavramlar Avrupa normlarına uygun olarak geliştirilmiş kavramlar. Türkiye'de bunların karşılığı bu nitelikte değil tarzında. Sonra aile kurumu Türkiye için son derece önemli tarzında bir çıkış söz konusu. Fakat bu tartışmaların içerisinde e, yani hani iktidarı suçlayamayanlar Ahmet Davutoğlu'na da bir fatura kesiyorlar. İstanbul Sözleşmesi'nin imzalandığı sırada e, Dışişleri Bakanı olması hasebiyle. Yani bu konularda eminim ki bir değerlendirmeniz vardır.
Evet, aslında bu konuda kanaatlerimi daha önce paylaştım ve maalesef istismar da edildi bazı kanaatlerim. Ee, bir kere önce yine yöntemden başlayalım. Bu bir siyasi ahlaksızlık, açık söyleyeyim. Artık üzerinde konuşmaya bile değer bulmayacağım kadar seviyeye düşmüş. Ee, yani öyle bir şey ki e, ikinci Van depremi olduğunda Sara Hanım'la birlikte Erciş'teydik. Ee, Van Erciş'teydik. Yani biz oradayken oldu. Utanmasalar şunu diyecekler. Davutoğlu Erciş'e o sırada gitmeseydi Van depremi olmayacaktı bile diyecekler yani. Bir o kaldı. Yani bir olumlu bir gelişme söz konusu ise tümüyle sahiplenme, bizim dış politikada yaptığımız bütün olumlu girişimleri, başarıları Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti'ye hamletme. Ama bir eleştiri söz konusu olduğunda hayır biz yapmadık, Davutoğlu yaptı demek kolaycılığı Türkiye'de siyasi ahlakı yok eder. İkincisi, bundan sonra kimsenin cesaretle devlet görevi yapmasını yapmasını e, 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 mümkün kılmaz. Onu da engeller. Çünkü Türkiye'de Bakanlar Kurulu kararları ortak sorumluluk içinde alınır. Ve uluslararası bir sözleşme Bakanlar Kurulu'na sunulmadan Hiçbir yetkili gidip orada imza atmaz. Uluslararası sözleşmelerin bir prosedürü var. Sayın Başbakan'ın haberi olmadan bir adım atılması mümkün değildir. Dışişleri Bakanı'nın rolü nedir? Dışişleri Bakanı Türkiye'de imza atmakla, bu İstanbul Sözleşmesi'nin tümüyle yanlış olduğu gibi bir varsayımdan hareketle söylemiyorum. Yöntemi önce eleştirmek için söylüyorum. Üç, makam Türkiye Cumhuriyeti adına dışarıda imza atabilir. Önceden bir karar almadan. Bir, Cumhurbaşkanı, iki, Başbakan, üç, Dışişleri Bakanı. Ve Dışişleri Bakanı vasfıyla atılan imza Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve hükümetinin o konuda Dışişleri Bakanı'na yetkilendirmesiyle sağlanır. Şimdi bütün bu süreçlerden geçmiş. Bir de Dışişleri Bakanı bu konuların uzmanı olan kurum Dışişleri Kurumu değil. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı var, Adalet Bakanlığı var. Yasayı onlar çalışır. Dışişleri Bakanlığı sadece bu yasanın uluslararası protokol içinde, bu, bu çalışmanın uluslararası protokol içinde e, uygulamasına bakar. Yani ormancılıkla ilgili bir uluslararası sözleşmeye Dışişleri Bakanı bir imza attığında veya Dışişleri Bakanı'nın bir yetkilisi veya Dışişleri Bakanlığı bunu takip ettiğinde ormancılıkla ilgili Dışişleri Bakanı uzman değil ki, Orman Bakanlığı var. Onlar hazırlar. Süreç öyle işler. Dolayısıyla burada bütün o mekanizmalardan geçerek gelmiş. Ve işin güzel şey tarafı, ilginç tarafı da o sırada da Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı da Sayın Çavuşoğlu. Yani şu anki Dışişleri Bakanı. Ben imza attığım dönemde Avrupa Konseyi'nde de Bakanlar Komitesi Başkanı benim. Parlamenterler Meclisi Başkanı da Sayın Çavuşoğlu. Türkiye için bir itibar yılıydı Avrupa Konseyi'nde. Çünkü Bakanlar Komitesi sıra bize gelmişti. Sıra bizdeydi. Ve bu arada bu süreçler tamamlandığı için Adalet Bakanlığı da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı böyle bir sürecin bizim başkanlık yaptığımız döneme denk gelmesi için süreci hızlandırdı. İstanbul Sözleşmesi olarak anılmasının sebebi de budur. Ve bu o zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın Başbakanı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin için, hükümet için büyük bir e, başarı hikayesi olarak da yansıdı. Şimdi bütün o geçmiş unutuluyor. Peki konjektür nasıldı? O günlerde de bu e, yirmi dört Kasım diye hatırlıyorum iki bin onda, on bir iki bin onda, daha sonra da iki bin on iki Mart'ında önce meclisten geçti, sonra da yürürlüğe girdi.
on bir.
E, mecliste de mutabakatla geçti. Türkiye tarihinde ilk azdır. Muhalefetin hepsi oy verdi. Hepsi. Muhalefet de verdi, iktidar da verdi. Neden? Çünkü o günlerde bizim Ahmet Bey en önemli hatamız ne biliyor musunuz? Çok konjektürel düşünmeye başladık son dönemde. Bir konjektür ortaya çıkıyor. Bir anda bir konuda herkes mobilize oluyor ve bir karar alınıyor. Sonra o konjektürün dışında bir konjektür oluşuyor.
Bir anda herkes farklı bir pozisyon belirliyor. O günlerde Türkiye'de kadın cinayetleri o kadar yan, can yakıcı bir konuydu ki kimse bunu tartışmaya bile gerek görmedi ve süreç hızla yürüdü ve ittifakla yürüdü. Çünkü sözleşmenin adı İstanbul Sözleşmesi de sözleşmesinin tam adı aslında kadına karşı şiddetle ilgili sözleşme. Yani sözleşmenin içindeki kavramların tümü kadına karşı şiddet bağlamında yorumlanması gereken kavramlar. Sözleşmenin ana başlığı kadına karşı şiddet konusunda Avrupa Sözleşmesi. Dolayısıyla alttaki içindeki umdeler ona göre yorumlanır. Şimdi hal böyleyken ben şunu şimdi söylüyorum. Kadına karşı, çocuğa karşı, ev içinde şiddet, ev dışında her türlü şiddete karşı her sözleşmeyi ben desteklerim. Bunu da utanılacak bir şey gibi görmesini doğru da görmem. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şimdi ilginç bir şeyi gelişti son dönemde. Kendi döneminde yapılan işlerle ilgili kenara çekiliyor ve tartışmayı izliyor. Sanki o dönem onun döneminde olmamış gibi. Bu arada en kolay saldırılabilecek kim? Şimdi bütün bu suçlamaları yöneten camia şey yapıyorum. Ben başbakanken niye bu suçlamaları yapamıyordunuz, yapmıyordunuz? Veya şimdi ben başbakan değil, Yüksek İstişare Kurulu üyesi olsam dahi yapar mıydınız? Yapmazdınız. Başka gerekçeler bulurdunuz. Şu anda bana yöneltilen, yöneltilmesinin sebebi benim oradaki rolümden veya e, muhtevadan ile ilgili değil. Benim bugünkü siyasal rolümle ilgilidir. Beni yıpratmak için hangi gerekçeyi bulacağız diye bakıyorlar. Şu gerekçeyi bulalım, saldıralım diyorlar. Cumhurbaşkanı da susuyor ve saldırılmasına izin veriyor. Hatta belki memnun oluyor. Ama bir kere yaparsınız bunu, iki kere yaparsınız. Bir müddet sonra her şeyi kontrol eden o güçlü lider motifiniz zedelenir. Neden? Çünkü o dönemde niye o zaman bundan bir haber? Bu doğru bir şey değil, siyaseten yapılması gereken bir şey değil. Ben hayatımda sorumluluk üstlendiğim bir konuda ortaya çıkmaktan çekinmedim. O yüzden birçok saldırı bize geliyor. Ee, şu anda mesela hangi dış politika konusunda, yani Sayın Çavuşoğlu'nu kastetmiyorum sadece, başkası olsa da fark etmezdi. Dışişleri Bakanı sorumlu görülüyor. Görülmüyor çünkü sorumlu, o sorumluluğu üstlenecek bir makamın şeyi altında görünüyor. Halbuki devlet adamı gerektiğinde sorumluluk alan adamdır, insandır. Ben Suriye birçok konuda o gün Sayın Başbakanı bazen de koruması ilgili hükümetin birisi risk alacaksa bakan önce almalı düşüncesiyle öne çıktım. Kriz yönettim. Eleştiriye muhatap oldum. Başarıları başkalarına takdim ederken kendim öne çıkmamaya da bazen özen gösterdim. Ama şimdi bütün bu yıllardan sonra yapılan siyasi olarak kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi çıkıp bu konuda da net bir tavır sergilemesi lazım.
Hocam,
Ayrıca yanlış idiyse Şu anda iktidarda e, dört yıldır da benim bir dahlim de yok. Ne yanlış varsa değiştirsinler. Ellerini tutan mı var? Yani bizden bir engel olabilecek gücümüz de yok. Ama şu sebeple bazen güçsüz gibi görünen insanların aslında, yani elinden de güç olmamış gibi görünen insanların vicdani gücü muktedirlerin gücünden daha ağırdır. Şu anda bana bu kadar haksız saldırıların yapılıyor olması, emin olun, kamu vicdanını, vicdan sahibi insanları her gün hem üzüyor ama bir taraftan da uyandırıyor. Demek ki diyorlar daha önceki suç suçlamalarında karşılığı yokmuş. Peki sözleşmeden kaynaklanmıyor.
Hocam şimdi çok
Uygulamadaki problemler sözleşmeden, çoğu sözleşmeden kaynaklanmıyor. Sözleşme bir çerçeve çizer size. İlkeler koyar. O ilkelerin hiçbirinde de bugün söylenilen şeylerin böyle meşru kılındığı gibi bir husus yok. Nerede sıkıntı oluyor uygulamada? altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada. Yani yirmi Mart iki bin on ikide çıkan yasa. O yasa yanlış uygulanıyorsa o yasada benim hiçbir dahlim yok Dışişleri Bakanı olarak. Zaten olması da mümkün değil. Ben <laughs> o Mart iki bin on ikide dünyada birçok başka meselelerle ilgileniyordum. Türkiye'de o yasayı çıkaran Aile Sosyal Politikalar Bakanı ve Adalet Bakanı'dır. İşin ilginci o arkadaşlar da susuyor. O gün büyük bir başarı hikayesi olarak sahiplendikleri yasaya sahip çıkmıyorlar. O yasada benim virgül nispetinde şeyim yok, katkım yok. Yani olamazdı da, hani bu, bunu bir suç gibi gördüğümden söylemiyorum. Süreç gereği olamazdı. O yasa da ama Bakanlar Kurulu'ndan geçtiği için ben o yasanın içinde de bütün bakanların sorumlu olduğu kanaatindeyim. Başta başbakanın sorumlu. Bu o kadar ucuzculuk ki bu ucuzculukla siyaset yapılmaz. Bu ucuzculukla devlet de yönetilmez, vicdan da inşa edilmez. Dolayısıyla altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada uygulamada hatalar varsa getirirsiniz yeni bir yasa, düzeltirsiniz. Bu zor bir şey değil ki. Gündemde tutmazsınız bunu. Bunu gündemde tutarak bir suçlu gösterip onu, onu siyaseten yıpratmak için bunu kullanma, kullanırsanız, ki öyle oluyor maalesef bugün, bu müddet sonra bumerang gibi döner sizi vurur. E, çağrımız açık. Varsa bir aksaklık yapın yasal düzenlemeleri. Bu şey üzerinden bir yıpratma kampanyasına dönüştürmemek lazım.